En anlamlı, en özel, en içten, en halktan, en candan programı Bir Milletin Efendisi özel programıyla tekrar huzurlarınızdayız sevgili izleyenler. Her hafta sizlere Anadolu yaylalarından, tarlalardan, bağdan, bahçeden sesleniyorduk. Ama bu akşam sizlere stüdyodan sesleneceğiz ve çok özel bir konuğumuz var. Bu özel konuğumuz Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey. 7 Haziran'a çok az bir zaman kaldı. Şu anda Türk siyasi hayatının en renkli kişiliği Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey. En çok konuşulan kişisi, projeleri diğer siyasiler tarafından aşırılan bir kişi olarak temayüz etti kendileri. Ben ilk sorumu, hocam hoş geldiniz diyorum programımıza.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Projeleriniz diğer siyasiler tarafından taklit edilen bir durumda, konuşulan bir durumda. Ben ilk soruyu taklit edilmek nasıl bir şey diye <laughs> sormak istiyorum hocam.
Vallahi taklit edilmek bu biraz da çalınmak demektir. Bu iyi bir şey olmasa <laughs> gerek yani. Biz aslında arkadaşlarımızın anlamadıkları şey bizden aldıklarını millete vaat ederek yapacaklarını zannettiren ve fakat iktidar olsalar bunu yapamayan bir şeydir, davranış biçimidir. Evet, biz onların dediklerini diyoruz ama her birinin altında müthiş bir dosya vardır. Yani bir dosyanın sonucudur o. Sen o sonucu alıyorsun, işte millete deklare ediyorsun. Bu doğru değil. Ben şahsen deseler bize yapacakları şeyleri onlara öğretir, vatandaşlara daha da faydalı olabilirler diye düşünüyorum. Ama maalesef bize de böyle bir müracaatta bulundukları yok. Nasıl olmasa çalmak serbesttir mantığıyla herkes bir taraftan alıyor. Allah da bizi korusun bunların şerrinden diyorum.
Evet hocam, biz gazeteci kimliğimizle sahalardayız, köylerdeyiz. Şu anda Bağımsız Türkiye Partisi'nin çok güzel bir havası var. Yani adeta bir pik yaptınız diyebiliriz bizim tuttuğumuz nabızlara göre. Bu havayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu bizim esasen hakkımız olan bir havadır. Çünkü bugüne kadar yani bir siyasi parti olarak ortaya çıktığımız günden bu ana kadar bütün projelerimizi, programımızı hazırlayarak geldik. Hiç boş bir vaktimiz ve de söylemimiz olmadı. Diğer partilere bizi benzetirlerse şaşırırlar, yanılırlar. Yani biz henüz daha meydana çıkmadan evvel hayatımızı tespitlere adadık. Mesela ben bütün nehirleri gezdim, barajları gezdim. Ne elde edebiliriz, ne edemeyiz. Efendim, mesela Boğaz'ı akıntı enerjisi için ilgili arkadaşlarla etüt ettik, fizibilite ettik. Nasıl yapacaklarını, yapacağımızı inceledik. Sadece bu sahada değil, madenler konusunda araştırdık. Artı hayvancılık konusunda, tarım konusunda bütün bunları detaylarıyla araştırarak ortaya koyduk. Vatandaşımızın önüne böyle çıktık. Hani söz olsun, laf olsun diye parti kurmadık. Milletin gerçekten ihtiyacı var düşüncesinden hareketle donanımlı bir kadroyla donanımlı partimizi kurduk. Ve milletin huzuruna çıktık ama ilk seçimden itibaren bizi baskı altına aldılar. Çünkü bağımsız olarak Türkiye kendine geldiği zaman bu topraklar üzerinde ecnebi hiçbir faaliyetin, daha doğrusu milleti sömüren bir faaliyetin olması mümkün olamayacaktı. Bunu gördükleri için bizim önümüzü yandaşlarıyla beraber engellediler. Onun da deme şu ana kadar zamanı varmış. Vakti geldiği için de bugün o rüzgar esmeye başladı. Ve inşallah 7 Haziran'da milletimiz bizi iktidar ederek bunun nimetlerini toplayacaktır diyorum.
Evet. Hocam baktığımızda Milli Ekonomi modeline, Bağımsız Türkiye Partisi seçim bildirgesine, yani bir bebeden mezarına kadar herkese bir ayrı plan, program, projeniz var. Ama biz bu akşam özelde tarımı konuşacağız. Ben tarımı sormak istiyorum sizlere. Türk tarımının son 10-15 yılda gelmiş olduğu nokta ve vaaz ettiğiniz çözümler Türk tarım köylü çiftçisi için.
Şimdi Adem Bey, Türk tarımı hakikaten 2002 yılından bu tarafa çok ciddi darbeler aldı, yedi.
Vatandaş toprağı ile geçinirken artık toprağından elde edeceği ürünleri terk ederek toprağını satmakla geçinmeye başladı. Neden? Çünkü ürettiği ürünün değeri pazarda imalatının yarısına. 10 kuruşa malı imal etti, pazara indi, 5 kuruş verdiler. Hatta bazısına hiç para vermediler. Mecburen vatandaş üretimi kıstı veya tamamen bitirdi. Bazı mamullerde atağa kalktılar. Hemen kota getirdiler ona da. Yani istediğiniz mamulü üretemezsiniz. İstediğiniz kadar bunu yetiştiremezsiniz. Yetiştirseniz istediğiniz fiyata satamazsınız. Maliyetinin altında satarsınız mantığıyla bir tarım politikası ortaya koydular. Ama buna biraz da mecburdular. Çünkü Avrupa Birliği'ne girmek için Avrupa bunlara bastırdı. Dedi ki, siz dedi Avrupa Birliği'ne gireceksiniz, buğday yetiştiriyorsunuz, mısır yetiştiriyorsunuz, yulaf yetiştiriyorsunuz, pancar yetiştiriyorsunuz. Hülasa her şey yetiştiriyorsunuz. Tarımda nüfus olarak ülkenizin %40 insanı var. Haliyle bunların beslenmesi için bunları üretmeleri gerekiyor. O zaman benimle sizin bir işiniz yok. Benimle olmanız için o %40 nüfusun en az %10'a düşmesi lazım. Atıyorum 70 milyonsa 7 milyona düşmesi lazım. Ama sizin bugünkü bu vaziyetinizle bunu yapmanız mümkün değil. Onlar da siz merak etmeyin, biz bu işi hallederiz dediler. Bendeniz 2002 seçimlerinde köyleri gezerken vatandaşlarıma şunu söyledim. Sakın bunlara oy vermeyin. Yetiştirdiğiniz ürünler para etmeyecek. Sonunda ürünlerinizi, topraklarınızı satarak şehirlere ineceksiniz. Kapıcı olacaksınız. Sonuçta bu oldu. Yani bu onların yani vatandaşımızın kendi eliyle getirdiği sonuçtur. Şimdi geldiğimiz nokta her şey bitti. Tarım bitti. 500 Türk lirasına yerinin bir dönümünü satıyor. Yani 500, 1000 metrekare yer 500 lira. Bir mendil parası. Hayır, satmasa zaten borcunu veremiyor. Kredi borçları var. Kooperatiften aldı, bankadan aldı. Bunları veremiyor. Mecburen satmak durumunda kalıyor. Ve satıyor. Sattı. Ben iyi biliyorum. Eskişehir'in işte Alpu'ydu, Bozan'dı. Oraları geziyorum, görüyorum. 500 lira. En iyi toprak 1000 Türk lirası.
Halbuki bizim şehir bölgelerinde 1000 Türk lirasına böyle bir yere alman rüyada bile mümkün olmaz.
Dönümü.
O 1000 Türk lirası dediğimiz yer ya 200 bin liradır ya 300 bin liradır. Öyle yer var ki 1 milyon liradır, 5 milyon liradır. Onu bir tarafa bırakıyorum. 100 bin liranın altında 1000 metrekare yerin olduğu yer vaki değil. Şimdi böyle bir şey durum oldu. Olunca nüfus tamamen aşağı çekildi. %7 nüfus kaldı köylerde. %40 nüfus %7'ye düştü. Yani 6-7 milyon insan bugün köylerde var. Yazık günah değil mi? Şimdi bunun ayağa kalkması lazım. Bu borçların verilmesi lazım. Bunu kim yapabilir? Ancak bu işi bilen bir insan yapabilir. Biz de kendimizi kadro olarak buna verdik ve inşallah bunu da yapacağız. Kısmet olursa. Evvela tarımın ne olduğunu çok iyi anlamamız lazım. Tarım stratejik bir sahadır. Yani bir insan silahsız savaşabilir ama karnı aç savaşamaz. Ekmeği olmadan mücadele edemez. Yiyeceği olmadan mücadelesini veremez. Öyle bir stratejik üründür ki bunun üstünde bir ürün yok. Ha silah bundan sonra gelir. Şimdi senin yiyecek ekmeğin yok. Hiçbir şeyin yok. Savaşacaksın. Mağlubiyete mahkumsun. Onun için tarımı biz istesek de istemesek de ayağa kaldırmak mecburiyetindeyiz. Eğer bu vatan bize aitse, bu bizimdir diyorsak ki bizimdir. Ha ne yapmamız gerekiyor? Vatandaşlara gerek ekiminde, gerek biçmesinde, gerek pazarlamasında ciddi destekler vermemiz lazım. Şu anda bu yapılıyor mu? Yapılmıyor. Vatandaş buna teşebbüs edebiliyor mu? Etmesi mümkün değil. Elinde avucunda hiçbir şey kalmamış zaten. Onun için vatandaşa devletin bizzat destek vermesi lazım. Nasıl destek olması gerekir? Mesela bir, vatandaşımızın şahsı sigortalı yapılacak. Hayat garantisi. İki, yetiştirdiği ürün de sigortalı olacak. Üç, en az 5 yıl tohumu, elektriği, gübresi, mazotu bedava olacak.
5 yıl.
5 yıl vatandaş toprağa attığı zaman pazarlama derdi olmayacak. Ya ben bunu kime satacağım? Nasıl? Bunu düşünmeyecek. Devlet o tohum halindeyken pazarını bulacak. İşte bunu biz yapacağız. O 5 mesela tohumdu, gübreydi, efendim mazottu, elektrikti. Biz 5 yıl bunu bedava vereceğiz. Ve bunları toprağa atmadan da %50 avansını vereceğiz. Avans.
Atıyorum o topraktan kaç para elde eder? Tahmini olarak konuşuyorum. 100 milyarlık bir geliri olur. 50 milyarını devlet üreticiye, müstahsile verecek, eline verecek. Cebinde parası olacak, rahatlıkla alnı açık dolaşacak. Bağına bahçesine gidecek, ekimini, biçimini yapacak. Artı ürünü yetiştirdi, ürün yetişti, pazar hazırdır. Devlet baba alacak, diğer %50'sini ikram edecek, verecek, parasını verecek. Şimdi böyle bir pazar. Bu vatandaş köyden çıkar mı çıkmaz mı? Köyünü terk eder mi etmez mi? Yoksa köyüne ağırlık mı verir? Yetiştirdiği mamul istediği fiyata satacak. Devlet baba buna garanti verecek. Üstelik tohumdu, gübreydi, efendime söyleyeyim, mazottu, bedava verecek ona 5 yıl. Bu vatandaş köyden niye ayrılsın? 5 yıl sonra o da devlet babasına hizmet edecek. Biz böyle bir politikayı Allah nasip ederse vatandaşlarımıza kazandıracağız ve hiçbir zorluk içinde bir hayat yaşamayacaklar diyorum efendim.
Yani öyle bir tablo çizdiniz ki hocam, sanki <laughs> herkes o zaman çiftçilik yapmaya başlayacak.
Tabi zaten odur. Yani bir insanın toprağı var, toprağından kopuyorsa bu çok ciddi bir zulümdür. Sen hem kendine zulmediyorsun, hem toprağa zulmediyorsun, hem onun veriminden milleti mahrum ederek millete zulmediyorsun.
Ben burada hocam mazotu özellikle sormak istiyorum. 5 yıl bedava dediniz. Mazot çok büyük bir girdi maddesi. Tarım köylü çiftçisi için en büyük girdi maddesi ve en büyük dışarıdan getirdiğimiz ve para, döviz verdiğimiz bir ürün petrol. Başbakanlarımız, cumhurbaşkanları bu ülkede petrol olmadığından bahsediyorlar. Buradan da biraz sizin kaynaklara, madenlerimize girmemizi istiyorum. Bu hususta neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Türkiye'de şu an mesela bakınız, elimizde çok ciddi kaynaklarımız var. Önce madenlerden başlayalım, ondan sonra sırayla gelelim. Bakınız, biz dünyada altında ikinciyiz. Borda birinciyiz.
Birinci olarak.
Gümüş, nadir toprak, bakır, kurşun, boksit, çinko, fosfat, pirit, bor, toryum, manyezit, demir cevheri, manganez, taş kömürü, linyit.
Bir bütümlü şişt, koalen, kil, bentonit, feldspat, talk ve profillet, kuvars, silis kumu, selestit, pomza, perlit, barit, zoelen, toron. Kısaca 53 tane bizim yer altından çıkan madenlerimiz var.
Olmayan yok herhalde.
Yok, ben şu yoktur diyecek durumda değilim. Ve bunların toplam değeri de 3 katrilyon dolar. Biz bu kadar zenginiz.
Dünyada böyle zengin bir ülke var mı hocam?
Vallahi şu anda ben arkadaşlara sordum. Biz göremiyoruz dediler böyle bir zengin ülke. Mesela petrol firmaları. Transatlantik firmalar. Türk Perenco, Alaettin Midil, Güney Yıldızı, Delta Petrolleri, Petroka Petrolü, Ant Petrol, Tris Basin Natural, Corporate Resource, Pinnacle Petrolleri, yani bir sürü petrol firmaları var.
Bunlar şu anda ülkemizde petrol mü çıkarıyor?
Petrol çıkartıyorlar. Daha burada bir sürü var. Yılda 120 milyar dolar çıkartıyorlar. Ben de bunu okuduğum zaman hayretler içerisinde kaldım. Bize diyorlar ki Türkiye'de petrol yok. Şimdi sen gel bunun içinden çık. Bu kadar büyük yalan, bu kadar büyük dolan olur mu? Onun için bizim şeylerde, merkezlerde, çalışma merkezlerimize ajanlar geliyorlar. Efendime söyleyeyim, çocukları zora sormak için güya sorular soruyorlar. Bir tanesini sıkıştırmışlar. Adam ecnebi pasaportta olduğunu. Yani yabancı ecnebiler şu anda bizim politikamızın önüne geçmek için seçim meydanlarında dolaşıyor. Düşünebiliyor musun? Esasen bendenizin tezi de dünyada uygulanıyor. Rusya'yı da dünya devi yaptı. Putin bugün dünya lideridir. 2013'te 2014 yıllarında dünya lideri Putin olmuştur. Şimdi inşallah milletimiz bu olayın farkında olur da hem cebi para görür hem rahat olur, toprağına kavuşur diyorum efendim.
Evet. Bu madenlerle, bu kaynaklarla zaten ifade ediyorsunuz. Kıyamet sabahına kadar bizlere bakacak bir zenginlikte. Yani böyle zengin bir ülkeyiz.
Öyle zengin bir ülkeyiz. Fakat bunlar bugün kimlerin elinde bakın. Bu çok mühim. Mesela Rio Tinto, Cominco, Yomas, Toprak, Goemar, Omya, Normandi, bir burada Koza grubu ve Çalık grubu var. Eldorado Gold, Antalya Mineral, Odeus, BP, Narondo, Kanof vesaire gibi şirketler bunları şimdi işletiyor. Bunların hiçbiri bize ait değil. Sadece Koza ve efendime söyleyeyim Çalık grubu. O da Sayın Cumhurbaşkanımızın aile efradının yakınlarıdır. Koza gerçi ters yönde hareket ettiği için onu attılar. Ama Çalık grubu bu işin baş çekerlerinden.
Bunları hocam nasıl geri alacaksınız?
İşte anayasanın maddelerine göre bunlar Türkiye'nin malı, Türk milletinin malı. Devletleştireceğiz ve bunları alacağız. Deverdiler. Yapacakları şey tahkime gitmektir. Tahkime gittikleri zaman ben o tahkimin verdiğinin iki mislini vereceğim. Onları da mağdur edecek değiliz. Zaten bir şey verdikleri yok. Açıp anlaşmalara bir okusanız şaşırırsınız. Kazanacak kazancından %2 verecek. Ya bu adamlar bu madenleri Türkiye'de de işlemiyorlar. Alıyorlar, gemilere doldurup ülkelerine getiriyorlar. Şimdi ben bu işten hiçbir şey anlamış değilim. Ya biz bir savaş verdik, bu kadar kan döküldü, şehit kazandık ve topraklarımıza sahip çıkamıyoruz. Böyle bir siyaset olabilir. Böyle bir anlayış olabilir. Yani buna pes demek lazım. Ha, biz hukuk hakkımızı alacağız. Kimseye de zulmedecek değiliz. Madenleri kesinlikle devletleştireceğiz. Devletin tasarrufuna girecek. Devletin tasarrufuna girdikten sonra, yani ben tamamını da anlatmayayım çünkü kopya çekiyorlar. Çektikleri kopyayı da beceremiyorlar. Hiçbir şey bilmedikleri için. Biz bunun karşısında emisyonumuzu genişletip milleti paraya boğacağız. Olayın özü budur. Kimse bunda kuşku duymasın. Yani bu kadar servet ne olacak? Milletin cebine gidecek. Devlet kazanacak, millet kazanacak. Emisyonu genişletip bak 3 katrilyon dolar dedik. 5 trilyon Türk liralık yılda emisyonu genişletip parayı elimize aldığımızı sen düşün. Allah aşkına Türk toplumu bunu bir yılda tüketebilir mi? Bu mümkün mü? Yani öyle yaptığımız takdirde Türkiye'nin yeraltı kaynakları 1500 yıl bu millete yetiyor. Yani o kadar terbiyesizlik ki veremez edemez. Bunu sen nasıl diyebilirsin? Sen ecnebinin avukatı mısın? Onun yamağı mısın? Onlar alsın gitsinler.
Sen aç, susuz kalacaksın. Bizim gönlümüz buna razı değil. Biz bu işi yapacağız ve milletimize istediğini inşallah yaşatacağız. Kimsenin kuşkusu olmasın bunda.
Evet hocam, köylü çiftçilerin bana yöneltmiş olduğu bir soru vardı. Sayın Genel Başkan'a sorarsanız. Büyükşehir yasasını sormak istiyorum hocam. Bu hükümet Büyükşehir yasasıyla şu anda 16 bin köy mahalle oldu. Ve şu an sizler bu kanunu değiştirecek misiniz?
Ya şimdi bu iş mi Adem, yani bu
Köylüler bunu iktidar olduğunuz zaman
ne demek yani vatandaşın malın elinden zorla alıyorsun değil. Değil. Bu o milletin hakkı. Ne veriyorsun oraya sen? Bir şey verirsin, ondan sonra alma hakkına sahipsin. Devlet ne verdi ki vatandaşın elindeki alacak büyükşehir yasasıyla? Bunların hepsi saçma. Biz usulüne uygun yasaları çıkartarak yine bu işleri vatandaşın emrine amade kılacağız. Bunda vatandaşımızın kuşkusu olmasın. Anlatabildim mi? Fazla detaylarına girmeye de gerek yok. Şehirleştiriyor, geliyor bahçene giriyor. Evinden vergi alıyor. Hasta mısın sen ya?
şu anda bunlar yapılmaya başlandı. Belediyeler,
Yapılacak tabii. Adam evladım ben size dedim bunları seçerseniz yapacakları iş vergiye vergi vurmak, zam üstüne zam yapmak, ceza üstüne ceza kesmek. Niye? Elimizdeki bütün kamu kurumlarını sattılar özelleştirme adı altında. Şimdi bir gelir kaynağı yok bunların. Ne edecek şimdi? Senden aldığı vergiyi arttıracak. Geçimi temin etmek için, işçiye memura maaşını vermek için. Artıracak, arttırıyor. Yetmedi, zamlar yapacak. 5 kuruşa aldığın 10 kuruşa çıkacak. O da yetmedi, ceza vuracak. Bugün bunlar olmuyor mu? Bu adamlar bir adım attığında bil ki arkasında ya bir zam vardır, ya bir ceza vardır, ya bir vergi vardır. Başka bir şey yoktur. Yapamazlar. Mümkün değil. Bu sistem zaten battı. Bunu benim ekonomi modelim batırdı. Tarihe kattı bunu. Ama bunlar bunu görmek istemiyor, göstermek istemiyor. İsteseler de istemeseler de Türkiye'de milli ekonomi modeli iktidar olacak. Milletin karnı doyacak. Şükredecek. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Karnım doydu, sırtım gidip cebim para gördü. Şimdi kimin cebi para görüyor? Mağduriyet, mahkumiyet, mahrumiyet içinde vatandaşlarımız. İnşallah buna son vereceğiz. Ama el ele vermemiz lazım. Bakınız biz asgari ücret 5000 Türk lirası vereceğiz. Köyde yaşayan anam, kızım, gelinim bu ev hanım maaşını alacaklar. 1500 Türk lirası.
Eğer evde çalışan biri varsa 5000 Türk lirası asgari ücret alacak. Şimdi yola çıkalım. Anne 1500 lira alacak. Kızı vatandaşlık maaşı alacak. 1000 lira. Oğlu 1000 lira vatandaşlık maaşı alacak. Yani bir eve bir çalışan varsa en az 7-8 bin lira bir para girecek. Bu vatandaşın daha başkasına el avuç açmaya gereği var mı? Böyle bir şey yapması mümkün mü? Yapmayacak. Yani ayakları yere sağlam basacak. Bak biz vatandaşlık maaşı derken biz şehirde yaşayanı kastetmiyoruz. Sadece bunlar değil. Dağdaki de benim vatandaşım, şehirdeki de köydeki de. Bunların tamamı bu maaşı alacak. Yani her anne 1500 lira alacak. Erkek vatandaşlar 1000 Türk lirası alacaklar. Çalışıyorsa asgari 5000 Türk lirası. Şimdi bu insanların daha mahrumiyeti söz konusu olabilir mi? Onun için beni birinci seçimde dinlemediler. Ha diyorum ki o gün tanımıyorlardı, olabilir. Ama bugün dinlemezseler vallahi batarlar. Bu kadar Allah sana ikramda bulunuyor. Bu Allah'ın ikramı. Biz vesileyiz. Hepsi Allah'ın ikramı. Sen bunu elini tersiyle atacaksın. Neymiş o parti benim partimdir. O senin partin dediğin parti senin yüzüne bakıyor mu? Selam veriyor mu sana? Yok. Senin niye partin olsun? Senin karnını doyuran, cebine para koyan, sana hayatını rahat yaşatandır senin partin. Yani Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Onun için vatandaşlarıma benim selamlarımı, sevgilerimi söyle. Kadınlar bu seçimi alsınlar. Her ay 1500 Türk lirası ev hanımları maaş alsınlar. Diğeri de 1000 Türk lirası maaş alacak. Anlaşıldı mı? Bizim zamanımızda yok yok. Anlaşıldı.
Evet.
Evet.
Yani hocam insanın çok garibine gidiyor. Şu cennet vatan ülkede, dünyanın en zengin ülkesinde bu milletin zillet çekmesi, asgari ücrete mahkum olması gerçekten kaderi değil. Yani bunları çok güzel, bu zenginliği ortaya koydunuz, koyuyorsunuz. Bu vatandaşa verilen parayı da, vatandaşlık maaşı olsun, diğer maaşlar, bunların getireceği gelirden biraz bahseder misiniz? Herhalde bu paradan devlet yine para kazanacak. Yani harcaması için verilecek para, bir işlem hacmi oluşacak.
Şimdi evladım 900 lira asgari ücret alanla 5000 lira asgari ücret alan pazardaki pay çok farklıdır. Yani bir tanesi bir çift ayakkabı alacaksa bir tanesi 5 çift ayakkabı alacak. Şimdi yani katma değer fazlalaşacak. Ne diyoruz? Ticaret yoğun bir şekilde artacak. Kazanç ona nispetle artacak. Yani bir kazanan 10 kazanacak.
10 kazanan 100 kazanacak. Böyle bir piyasada zaten işten dolayı vatandaş başını kaşıyacak vakit bulamayacak. İşte bu dönemi Bağımsız Türkiye Partisi iktidarı döneminde inşallah yaşayacak. Ha ne kadar? Bugün 2 trilyon girdimiz, gayri safi milli hasılamız. Bizim iktidarımız döneminde bu tam 20 trilyon Türk lirası olacak. Ben daha da fazla yaparım bunu ama biraz mütevazi giderek 20 trilyon. 2 trilyonun tam kaç misli? 10 misli.
Olmuş.
10 misli daha fazla biz para kazanacağız. Yani biz bugünkü şartlara göre konuşarak sizlere biz bunu vereceğiz diyoruz. Düşün ki bunun üstünde para kazanıyorsun. Devlet ne yapacak bunu? Vatandaşına hizmet olarak arz edecek. İnşallah o günün şartlarında her şeyimiz daha mükemmel olacak diyorum. Bizi takip edenlere de saygılarımı sunuyorum efendim.
Daha da sorularımız vardı. Başka başka programa bitiriyoruz.
Oldu, teşekkür ederim. Çünkü ben başka bir
Sizin de başka bir canlı yayınınız var. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz hocam.
istirham ederim. Allah razı olsun.
Çözüm dolusunuz, çare dolusunuz. İnşallah başka bir programda oluruz.
Beraber oluruz.
Evet sevgili izleyenler, bu akşamki konuğumuz Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey idi.
Oldu, sağ ol.
Şu an ülkemizin en çok konuşulan, taklit edilen siyasi lideri, projeleri çalınan siyasi lideri. Katkılarından dolayı hocamıza teşekkür ediyoruz. Başka bir programda buluşuncaya dek Allah'a emanet olunuz. Hayırlı geceler efendim.